Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beş dakikada çıtır börek yapalım. Malzemelerimiz: haşlanmış patates, bir adet yumurta sarısı, dört adet yufka, yüz gram tereyağı, yarım çay bardağından bir parmak fazla sıvı yağ, iki silme yemek kaşığı un. Isınan sıvı yağımızın içine unumuzu ilave edip kavurmaya başlıyoruz. beş dakika kadar unumuzu kavurduktan sonra tereyağlarımızı içine atıp tereyağımızı da birlikte karıştırıyoruz. Eriyen yağımızı da yine yaklaşık üç dakika kadar unumuzla birlikte karıştırıp altını kapatıp soğumasını bekliyoruz.
Ve muhteşem çıtırtı sesi. Kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Sağlıcakla kalınız, lütfen evinizde kalınız.